Bugün çok güzel bir hava var. Bayağı otlar büyümüş. Orman olmuş bahçemiz. Bahçeyi bir ara temizlememiz lazım. Burada sushi treni diye adlandırılan bir zincir restoranı var. Oraya gidip sushi yiyeceğiz. Sushi'leri deneyeceğiz. Fiyatları göstereceğiz. Ne kadar ucuz olduğunu görünce gerçekten şaşıracaksınız. İnanılmaz şekilde ucuz fiyatları var. Cold start. Hazırsanız gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada yemek fiyatları düşündüğünüzden daha ucuz. Yani şöyle söyleyeyim, bir et restoranına gittiniz. Aynı kalitede eti gidip Türkiye'de bulmaya çalışsanız belki bulabilirsiniz ama aynı fiyattan ihtimal yok bulamazsınız. Buraya gelen arkadaşlarım ilk şaşırdığı şey o. Et fiyatları ciddi anlamda ucuz. Yemek fiyatları ciddi anlamda ucuz. Yani dışarıda yemek yediğiniz zaman evde alışveriş yapıp yaptığınız yemekten çok farklı bir fiyata çıkmıyor. O yüzden insanlar genelde dışarıda yemeği tercih ediyor. E, zaten et restoranı videosu da çekeceğim. Şimdi sushi restoranından sonra et restoranı videosu çekeceğim. Burada sınırsız et konsepti var. Kişi başı otuz dolar falan ödüyorsunuz ortalama. iki saat boyunca istediğiniz kadar et yiyebiliyorsunuz. Ve kalite konusunda inanın Türkiye'de gerçekten kasaplarda dahi bulamayacağınız eti burada restoranlarda yiyorsunuz. Bakın şurası et restoranı. Kurs kurs yazmışlar. iki bin üç yüz yen, iki bin dokuz yüz yen, üç bin beş yüz yen. Kalitesine göre değişiyor etin. Etin kalitesine göre fiyat veriyorlar. Hep bu da sınırsız. iki saat boyunca istediğiniz kadar yiyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, mekana geldik. Birazcık kalabalık ama yüksek ihtimalle beklemeyiz diye düşünüyorum. İnşallah beklemeyiz abiler. Burada da o sıkıntı var abi. Her yer çok kalabalık oluyor tam yemek saatlerinde. Bir saat beklediğimi hatırlıyorum yemek yemek için ya. Buradan rezervasyon alacağız. Rezervasyon aldıktan sonra oturacağız abiler. Her şey çalışan yok derdi yok. Hiçbir şey yok. Çalışan derdi yok. Tertemiz iş. Buradan sipariş geçiyorsunuz abiler. Çalışan yok, hiçbir şey yok. Tertemiz sipariş verebiliyorsunuz. Adamlar yüzde yüz kar ediyor. Çalışan derdi dahi yok. Buradan da siparişler geliyor. Buradan da sipariş verebiliyorsunuz. Şimdi birkaç tane şey sipariş vereceğiz. Gördüğünüz gibi fiyatlar ortalama yüz altmış yen. Geneli yüz altmış yen, pahalı olanlar iki yüz elli yen. Yani ortalama ortalama bir dolar tanesi. Tanesini bir dolara yiyebiliyorsunuz şunlardan. Pahalıları bir buçuk dolar falan ortalama fiyatları, pahalıların bir buçuk dolar. Tozo des. Evet, geldi birisi.
Bu pişmiş olan abiler. Bunun üstünde pürbüz geçiriyorlar. Pişiyor bu. Bu da üstünde pürüz geçirilen. Bu da aynısının pürüz geçirilmemiş hali. Sadece çiğ olan, pişmemiş olan. Bu ikisi pişmiş, üstüne pürüz geçiriyorlar. Bu ton balığı, bu mısır, mayonez, bu da seafood diye geçiyor. Deniz, işte ahtapot var, squid var. Mürekkep balığı var, ahtapot var. Balık çeşitleri var içerisinde. Karma pişmemiş bu da. Ben genelde pişmişleri çok seviyorum. Bunlar da arada güzel gidiyor. Yani deniz tadı gelmeyenleri çok rahat bir şekilde yiyebiliyorum abiler. Burada siparişlerinizi görebiliyorsunuz. Şu anda iki bin yedi yüzden ortalama on beş dolar civarında. Daha gelmedi. Daha dört tanesi geldi ama burada tatlılar var. İçecekler var. Burası tatlı menüsü. Garip garip tatlıları var. Ben tatlılarını çok sevemedim bu sushi mekanının ama şu çok iyi. Tabii şimdi sipariş etmeyelim de. Yani arkadaşlar çeşit çeşit sushi var gördüğünüz gibi. Şurası en pahalı yerler. Neresi? Şurası. Ha, noodle da satıyorlar. Gördüğünüz gibi noodle. Hop geliyor. Gibi yine dizdik tabakları. Şimdi burada videonun sonunda şurada yirmi tane tabak göreceksiniz. Gerçekten tadı çok güzel. Ciddi anlamda seviyorum. Kesinlikle denemeniz gereken bir tecrübe. Ön yargıyla yaklaşmadan yerseniz eminim tadına bayılacaktır çoğunuz. yüzde doksanınız tadını sevecektir. Matchaları var. Masaya matcha, matcha çayı koyuyorlar abiler. Burada su yeri var, sıcak su. Çevirdiğiniz zaman su akıyor. İstediğiniz kadar matcha içebiliyorsunuz. Ben çok sevmiyorum, ondan içmeme taraftarıyım. Arkadaşlar bu ördek. Ben bunun tadını çok seviyorum. <clears throat> Smoked duck diye geçiyor. Ee, pişiriyorlar tabii ki de, pişmiş. Çiğ değil. İnanılmaz bir tadı var. Türkiye'de ben yemedim daha böyle bir şey. Olduğunu da düşünmüyorum. Ördek sushi. Altında da pilavı var. Burada da sosa banıp yiyorsun.
Gördüğünüz gerçek California Roll. Türkiye'de California Roll, California Roll diyorlar. Hiçbiri buna benzemiyor. Üstündeki balık yumurtası, içinde yengeç, salatalık ve ton balığı var. Evet, gördüğünüz gibi yine kuleyi yapmaya başladık. Bende bir, iki, iki, dört, altı, sekiz tane var. Yengenizde üç tane var. sekize üç, dokuz hatta. Hatta on abiler. on tane yemişim bile. <clears throat> Etimiz de geldi. Üstünde mayonez var. Et sushi. Altında pilav yine. Bunun da tadı çok iyi arkadaşlar. Denemeniz gereken top üçlerde. Ne zaman gelsem böyle kule yapıyorum. Maçamızı da aldık. Bunun da tadı çok iyi. Denemeniz lazım. Ufak ufak kaymaca. Şimdi kaç para olmuş ona bakalım. Arka- Arkadaşlar iki kişi hayvan gibi yedik. Fiyat dört bin yüz yen, ortalama yirmi beş dolar. Yani dediğim gibi gerçekten çok ucuz. Kesinlikle denemeniz lazım. yirmi beş dolara iki kişi böyle bir yemek asla yiyemezsiniz Türkiye'de. Ondan ötürü Japonya'ya gel- gelirseniz kesinlikle denemeniz gereken bir yemek. Ee, ciddi anlamda ucuz fiyatlar gördüğünüz gibi. Geldiğiniz zaman kesinlikle denemeniz gereken bir tecrübe. Çok da pahalı değil. yirmi beş dolara iki kişi çok güzel bir şekilde yiyebiliyorsunuz. yirmi tane tabak vardı gördüğünüz gibi, kule yaptık yani tabaklardan. Verdiğimiz para yirmi beş dolar. Kalite konusunda çok çok kaliteli diyemem ama kötü kaliteli değil. Gerçekten tatları çok güzel. Ve ön yargılı davranmayın, yok çiğ yiyemem ben vesaire diye. Kesinlikle deneyin. Denemeden bilemezsiniz. Bakın abiler, adamların otoparkına bakın. Otopark yapacak ananın otopark yapacak yer bulamamışlar. Adamlar kat kat otopark yapmış. Arabayı çekiyorsun, araba yukarı çıkıyor abi. Yani inanılmaz ya. O kadar boş kalmışlar ki neleri düşünmüşler abi. Görüyorsunuz. Biz Türkiye'de hayatta kalmakla uğraşırken adamlar bunları düşünüyorlar. Yani ne diyeyim ki? Evet, bugün sushi yedik. Japonya'da sushi fiyatları, kalitesi vesaire bunlardan bahsettik. Bizim evin de arkası orman abiler. Her yer böcek. Şöyle göstereyim. Orman yolu var. Dağın tepesine çıkıyor. Abone olup takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.